Bucak'ın önemli tostçuları. Evet, çok hikaye çok uzun. Kurgu da çok fazla. Hatıra da çok, bomba da çok. Ben burada en sonunu tostçu Mehmet abi, Park Kahvesi'ni işleten, onunla ilgili olan bombayı en sona saklıyorum. O bambaşka bir hikaye. Onu anlatacağım. Tostçu Tahsin abi, çocukluğumuzun geçtiği yer. Muhteşem ya. Zaten onu çok değindik. Günlerce konuşuruz ya. Günlerce. Ayran tası, Tahsin abinin kendine özgü tost makinesi. Sağ tarafta termos. Bambaşka bir ortam ya. Orada bambaşka bir şey. Tostçu Turan abi, ona da selam olsun. Onun da çok, çok tostunu yedik. O da çok güzel tostlar yapar. Adnan abi vardır Oktay Bilardo'nun orada. O da emekli oldu mu olmadı mı bilmiyorum. Sadece işçi yapar. Kafasını kaldırmaz. Ne yiyeceksen yapar. Bucağımızın tostçuları çok iyidir. Herkes profesyonel işini yapar. Tostçu Nevzat vardı. Nevzat abi. O da çok iyidir. Selam olsun. Kasetçinin o taraftaydı. Ondan sonra bu Mehmet abigil önce bu Şükrü abinin orada önce bir çay ocağı işlettiler orada. Sonra Okullar Caddesi'ne bir çorbacı dükkanı açtılar. O bombayı bir anlatacağım. <laughs> Müthiş. Şimdi biz arkadaşlarla gidiyoruz. Mehmet abi bir şey demiyor. Severdi aslında bizi de. Ya abi her gün her gün baş edemez adam yani. Gidiyoruz bir çorba. Altı ekmek yiyoruz 3 kişi. Adam bakıyor bakıyor bakıyor. Çorbayı koyuyor. Yine mi geldiniz Kara Murat diyor. Yine geldik. Varıyoruz abi. Çorba içiyoruz. 6 tane ekmek yiyoruz. Zaten 6 tane ekmek çorbadan bağlı. Agam Kara Murat dedi. Dön de yengardı dedi. Bir daha gelme agam be dedi. <laughs> Evet abi selam olsun ya. Herkese selam olsun. Bu da böyle güzel bir hatıraydı ya. <laughs> Bucak'ta berberler de vardı ya. Çok çok eski berberler. Okullardan gönderirlerdi bizi. Ende saçını derdi. Affedersiniz. Kara gibidir uzamış derdi dedem. Git kestirin gelin derdi. Ende saçını derdi ya. Yani şu seviye bile büyük gelirdi onlara. Giden de saçını kestir gel derdi ya. Sanki ne olacak? Saç uzatmak sünnet aslında. Ama o zaman öyleydi işte. Okuldan da İsmail Hoca gönderirdi. Arif Hoca gönderirdi. Git o saçını kestir gel derdi. Kestirmezsen sırada bir şey atarlardı. Makas. Ya rezil ederlerdi ya. Sınıfa gelirlerdi, makasla keserlerdi. Sınıfta yolarlardı, asırırlardı. Gitmesen ne edeceksin? <laughs> Berber Ali vardı. Meydanın orada atın karşısında. Ulan ne adamdı ya. Ne kadar çok sevimliydi ya. Çok çok sevimli bir adamdı. Çok sevimli böyle suratı vardı. Kısacık boyluydu ya. Çıt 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 ama aksiydi ha. Bir çay söylerdi. Dayım bir düzgün dur bakayım derdi. Kıpır kıpır etme derdi ya. Böyle beyaz da bir önlük sarardı bize. Süper muhteşem bir adamdı ya. Sonra Gopuk vardı, Gopuk. Bu şey tarafında. Yılanlı kahvenin altında Gopuk. Kulübün altında Gopuk vardı. Boducu dışarıya koydu. O zamanlar tabii doğru dürüst su mu var? Boduşla kafayı yıkardı. Boduşla tıraş ederdi. Boducuyla su içerdik. O da yaşıyorsa Allah uzun ömürler versin ya. Gopuk dayı ya. Muhteşem bir adamdı ya. Sanatlarını çok güzel icra ediyordu koca erkekler ha. Ondan sonra Şükrü abi vardı, kuru yemişçi. Onun beri tarafında bir tane şey vardı. Berber vardı, beyaz kafalı. Ulan çok şey bir adam, çok ciddi bir adam daha. Uzun boyluydu böyle. Mehmet abi gibi çatardı, İsmail abi gibi. Tostçuluk yapardı. Topu bir gün bir dikti Mehmet abi, İsmail abi. Eşeksin be İsmail derdi. Ulan bizi de bir kovardı. Onun ismini hatırlayan var mı ya? Mehmet abi gibi bilir onun ismini de. Muhteşem bir adamdı ya. Haceli vardı rahmetli. 2012'de vefat etti. Nur içinde yatsın arkadaşımız. Ona da tıraş olurduk. Muhabbet adamdı ya. Espriliydi. Muhteşem adamlar vardı ya. İşte bu kadar. Bucak'ta berberler bizim bildiğimiz. Daha varsa siz ekleyebilirsiniz. <laughs>